Geçtiğimiz günlerde alçak terör örgütü P K K'nın Kandil'deki uzantılarının elebaşlarından bir tanesinin yaptığı basın toplantısı. Ve bu basın toplantısında yapmış olduğu açıklamalar. Dedi ki terör örgütü çete başlarından bir tanesi. Biz dedi Türkiye içeri geçtiğimiz günlerde alçak terör örgütü P K K'nın Kandil'deki uzantılarının elebaşlarından bir tanesinin yaptığı basın toplantısı. Ve bu basın toplantısında yapmış olduğu açıklamalar. Dedi ki terör örgütü çete başlarından bir tanesi. Biz dedi Türkiye içerisinde bulunan militanlarımızı, teröristlerimizi geri çekeceğiz. Anladık ki hala Türkiye'de teröristler varmış. E on ay önce, bakın aynen ifadesini söyleyeceğim. Erdoğan ne demişti on ay önce? Yaptığı açıklamada operasyonlar sayesinde P K K'yı ülke içinde eylem yapamaz, sınırlarımıza yaklaşamaz hale getirdik. E ne oldu Sayın Erdoğan? Sen P K K Türkiye'de eylem yapamaz, sınırlarımıza yaklaşamaz hale geldi dedin. E terörist elebaşı, terör örgütünün çetebaşı diyor ki eylem yapmamaları için biz örgüt üyelerimizi, teröristleri geri çekeceğiz. Kaç tane? elli, yüz, beş yüz, bin bilmiyoruz. Peki nasıl çekilecekler? Onu da bilmiyoruz. Pasaportla mı çıkacaklar dışarıya? Bilmiyoruz. Hangi güzergahtan gidecekler? Bilmiyoruz. Silahların balistik incelemesi yapılacak mı? Bilmiyoruz. Mühimmatlar da gidecek mi? Bilmiyoruz. Türk güvenlik birimleri nezaret edecek, denetleyecek mi? Bilmiyoruz. Nereye gidecekler, nerede konuşlanacaklar? Bilmiyoruz. Meğer ülkemizde sayısını bilemediğimiz ama eski İçişleri Bakanı'na sorduğumuzda ayakkabı numaralarını dahi biliyoruz dediği bir terör ordusu veya terör güruhu varmış. Ortaya çıktı. Bakın yine girin şu anda web sitesine girin Süleyman Soylu'nun, hala duruyor. Süleyman Soylu kendi reklamını yaparken web sitesine koymuş. Diyor ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında dağlarda bir tek terörist kalmayacak. Ben söylemedim bunu. İçişleri Bakanı söyledi. Hala da resmi sitesinde var bu. E iyi de bir tek terörist kalmayacak dediğin teröristler ne geziyor Türkiye'de? Bunlara cevap yok. Şimdi yine hatırlayacaksınız. Bir süre önce bir silah yakma merasimi düzenlediler. Ya da keleş yakma senaryosu dayadılar milletin önüne. Bir tiyatro, çanak içinde demode olmuş, Irak pazarında iki para üç kuruşa satılan eski silahlarla bir gösteri yaptılar. Dediler ki bak silahları bıraktık işte, yaktık silahları, gözümüz aydın. E ne olacak? Dağlarda çiçek açacak, böcekler uçacak, kuşlar cıvıldayacak. Silahlar bırakıldı. Peki terör örgütü elebaşlarından bir tanesinin geçen yapmış olduğu sözde basın toplantısında kimler vardı? İşte bu alçak teröristler vardı. Bakın.
Bu alçak teröristler terör örgütü çete başlarından bir tanesinin yapmış olduğu basın toplantısında vaziyet aldılar, boy gösterdiler, tehdit ettiler. Peki silahları var mı? Var tabii. Keleş falan da değil, o yaktıkları silahlardan falan değil. Amerikan ordusunun kullandığı M on altı dürbünlü, modern, son derece sofistike silahlar. Buyurun. Bunlarla basın toplantısı yaptı bu alçaklar. Bunlarla basın toplantısı yaptılar. Görün. Bunlarla basın toplantısı yapıldı. Meclis başkanı da diyor ki, e diyor bir elin silahta, bir elin sandıkta olmaz diyor. Ne olursunuz gereğini yapın diyor. Böyle söylemeyeceksin Sayın Meclis Başkanı. Komisyonda feryat edeceksin. Sen o komisyonun başkanısın. Terör örgütünün elebaşları, üyeleri ellerine aldığı modern silahlarla boy gösteriyor. E olmaz böyle diyorsun. Asıl böyle olmaz. Bakın bir tane daha. Yine aynı örgüt üyelerinden bir tanesinin basın toplantısında elindeki silah Kanas, suikast silahları. Bunlarla milletin karşısına çıktılar ve basın toplantısı düzenlediler. Hala bu ülkede meclis başkanı kuşlardan, çiçeklerden, böceklerden bahsediyor. Diğer yetkililer bu ülkede demokrasiden, hukuktan, efendim terör örgütüyle tırnak içerisinde yapılacak barıştan bahsediyorlar. Ve terör örgütünün elebaşı elli bin kişinin katili İmralı canisinin özgürlüğünden ve umut hakkından bahsediyorlar. Buna şiddetle itiraz ediyoruz. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Kendinize gelin diyorum. Bu alçaklar milletin karşısına çıkıp modern silahlarla tehdit ederken hiç kimse, hiç kimse terörist başının cezaevinden çıkacağını ummasın, ümit etmesin. Sayın Kurtulmuş'a şunu da söyledim. Hiç olmazsa siz dedim işinizi ciddi yapın. Anlamadı baştan. Sonra devam ettim. Belgelerini gösterdim. Hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz haftalarda DEM Parti grup toplantısında bir grup katılımcı terör örgütü elebaşı adına sloganlar attılar. Korkunç bir şeydi bu. Gazi Meclis'in çatısı altında savaşı yönetmiş, savaş meydanlarında kurulmuş, birliğimizin ve beraberliğimizin temsil edildiği Gazi Meclisimizin çatısı altında alçak terör örgütü elebaşı için sloganlar atılıyor. Dışarıda da atıldı bu sloganlar. Meclis başkanından bir tek kelime yok. Niye böyle bir şey oldu? Bir tek cezai işlem yok. Ben de kalktım bunu net olarak soru önergesi şeklinde meclise intikal ettirdim. Dedim ki niye buna mani olmadın, niye eleştirmedin, niye önlem almadın? İç tüzüğe ve meclisin güvenlik kurallarına aykırıdır bu. Niye böyle bir şey yapmadın dedim. Ve bir soru önergesi verdim. Soru önergesi burada.
Ve soru önergesine bir cevap vermiş Meclis Başkanlığı. Altında da Bekir Bozdağ'ın imzası var. Aslında diyor, bir milletvekilinin çocuğu gelmiş diyor. Meclisin diyor, otobar, otoparkında, garajında güvenlik görevlileriyle kavga etmiş diyor. Biz de ona gereğini yaptık diyor. Ya Allah aşkına, siz bu milletin aklıyla dalga mı geçiyorsunuz ya? Alay mı ediyorsunuz? Kendinizde mi değilsiniz? Ya koskoca meclis başkanı, bir partinin milletvekili, grup başkan vekili sana orada atılan terör örgütüyle ilgili sloganlara dair soru soruyor. Son güne kadar cevap vermiyorsun. Sonra alakasız, hiçbir ilgisi olmayan başka bir konuyla ilgili cevap veriyorsun. Sonradan öğrendik ki bir A K P'li milletvekilinin oğlu mecliste, otoparkta güvenlik görevlileriyle tartışmış, kavga etmiş, itiş kakış olmuş. Onunla ilgili bana cevap veriyor. Ya siz bu meclisi böyle mi yöneteceksiniz? Bu ülkeyi böyle mi yöneteceksiniz? Bu mudur sizin anlayışınız? Ben burada bu yapılanı milletimize şikayet ediyorum. Parlamentonun ne hale geldiğini ya da getirildiğini, nasıl saray rejimine teslim edildiğini görmeleri açısından bir kez daha gündeme getiriyor ve buranın ne hale düştüğünü gözler önüne seriyorum. Son olarak bir konunun daha altını çizeceğim. Bakın, eski Sağlık Bakanı'nın hastaneleriyle ilgili soru önergeleri verdim. Müteaddit defalar mecliste konuştum. Adam Medipol Hastaneler grubuna İstanbul'da Unkapanı'ndaki tekelin binalarını almış. Vermişler ona, peşkeş çekmişler. Milyarlarca liralık. Beykoz'da tekelin arazileri verilmiş bunun üniversitelerine. Milyarlarca liralık. Üsküdar'da vatandaş alın burayı okul yapın diye devlete hibe etmiş arazisini. Bu da bu adama verilmiş üniversitesine. Ankara'da şurada otogarda, tren garında tarihi binalar bu adama verilmiş. Atatürk Orman Çiftliği'nde, Atatürk'ün bıraktığı, emanet ettiği orman çiftliğinde beş yüz elli beş bin metrekare arazi verilmiş kendisine. Yine var, resmi gazeteden çıkarttım burada belgeleri. Milyarlarca liralık devlet kesesinden teşvik verilmiş. on milyonlarca dolarlık teşvik verilmiş. Kime? Eski Sağlık Bakanı'na. Sormayayım mı? Millet adına niye yaptınız demeyeyim mi? Hesap sormayayım mı? Hayır, sorma. E soracağım ben. Sormaya da devam edeceğim. Sordum. Cevap yok. Sonra ne yaptım? Sonra da kalktım mecliste konuştum, kürsüde konuştum, yerimden konuştum. O da yetmedi. Televizyonlarda konuştum. Ne yaptı biliyor musunuz? Şunların hepsi Sağlık Bakanlığı, eski Sağlık Bakanı'nın hastaneleriyle ilgili, bu rant ve talan düzeniyle ilgili yaptığım ifşaattan sonra benim için açılmış davalar. Niye bunları ifşa ettin?
Onlarca dava var. Fezleke geldi meclise. Diyor ki tek adam rejimi. Hesap sormayacaksın. Biz çalacağız diyor. Biz rant düşkünüyüz. Biz talan düşkünüyüz diyor. E millet aç sefil. Millet perişan. Hayır diyor, hesap sormayacaksın. Sorarsan ben seni mahkemeye veririm. Böyle bir düzen olur mu Allah aşkına? Olursa saray rejimi olur. Tek adam düzeni olur.